Egoist kime denir? Egoist biriyle nasıl başa çıkılır? Tabii kişisel gelişim konseptiyle baktığınızda egoizm çok geniş bir kavram. Oralara girmemek lazım bu soruyu cevaplamaya çalışırken. Ama egoist hani çok basit anlamıyla egosu yüksek ya da tam Türkçeleştirirsek bencil demek. Bencil ne demek? Bencil sadece kendini düşünen demek. Her zaman sadece kendini düşünen, yaptıklarının, kararlarının, seçimlerinin, eylemlerinin etrafına verdiği etkileri dikkate almayan, onlara zarar vermekten imtina etmeyen, bu illa bir insan olmak zorunda değil, bir hayvana, bir çevresindeki bir canlıya, bir bitkiye ya da dünyamıza zarar verebilen, farkında olarak ya da farkında olmadan bu tip kişilere bencil deniyor. Şimdi tam da bu bencil tanımını yapmışken bir şeyi vurgulamak faydalı olabilir. Çünkü bazen sapla samanı birbirinden ayırt etmekte zorlanabiliyoruz. Türk toplumu olarak özellikle yetiştirilme tarzımızdan dolayı. Bazen bencilliği o kadar kötü bir şey sanıyoruz ki gerçekten aslında kötü bir şey ama sadece başkasını düşünmek, sadece diğerlerini düşünmek de en az sadece kendini düşünmek kadar kötü bir şey. Önce kendimizi düşünmeliyiz. Bunda bir anormallik yok. Her durumda önce kendimizi düşünmeliyiz ki zaten o zaman etrafımıza, çevremize faydayı sağlayabilelim. Ama biz bazen kafamız karışıyor ve başkalarını mutlu etmeye, başkalarının tercihleri doğrultusunda seçimler yapmaya, onları memnun etmeye yönelik hayatlar yaşamaya, bencil olmama adı altında böyle bir değermiş gibi kapılıp gidebiliyoruz. Ona dikkat etmek lazım. Önce kendini düşünmekte hiçbir sakınca yok. Sonra tabii ki diğerlerini de düşüneceğiz. Yaptıklarımızın diğerlerine bir etkisi varsa tabii ki onu göz önünde bulundurarak kararımızı gözden geçireceğiz. Bu benci olmak, yani önce ben, benci olmak, sondaki L olmadan. Ama bencil insan ne yapıyor? O sadece kendini düşünüyor. Etrafına verdiği zararı dikkate almıyor. Kendi çıkarlarını, kendi egosunun çıkarlarını her zaman diğerlerinin üstünde tutuyor. Peki egoist yani bencil biriyle nasıl başa çıkılır? Tabii başa çıkmak da değil de aslında hani yapmamız gereken olumlu bir bakış açısıyla onu etiketlemeden bencili bir vasıf o insanın sanki hayatı boyunca taşıyacağı bir karakter özelliği gibi görmeden, çünkü o an bencillik yapıyor olabilir ama o insan belki başka bir zaman çok sevecen, çok düşünceli bir insan olabilir. Biz de zaman zaman bencil oluyor olabiliriz. Dolayısıyla bunu bir kere etiketlemeden, yargılamadan karşımızdakini Pozitif bir iletişim tarzı ile onun yaptıklarının sizdeki etkilerini ona ifade etmek sizin boyun borcunuz, sizin medeni insanın en büyük sorumluluğu, yükümlülüğü. Oysa çoğu insan ne yapıyor? İçine atıyor, söylemiyor. Hatta söylenmeyi tercih ediyor. Yani onu yargılamayı, eleştirmeyi, onun hakkında olumsuz konuşmayı. Ama hiçbir zaman kalkıp da o bencil insanın kendisinde yarattığı duyguları ona ifade etmiyor. Oysa bunu yapsa onun belki empati kurmasını sağlamaya yardımcı olacak. Ben de bu duyguları yaratıyorsun, bana bu zararı veriyorsun, farkında mısın diyebilsek o bencil diye adlandırdığımız insanlara belki onlara bir fayda sağlayabileceğiz. Belki onların davranışlarını gözden geçirmelerini sağlayabileceğiz. Evet, yapabileceğimiz bundan ibaret. Onları değiştirmek mümkün değil. Çünkü bu onların seçimi ama biz kendi özgürlük alanımıza giren herhangi birinin olduğunda, çünkü bencillerin yaptığı bu aslında diğerlerinin özgürlük alanını göz ardı ederek kendilerine hak saymaları oraya girmeyi. Ama oysa ki biz kendi özgürlük alanımızdan sorumlu olarak oraya biri girdiğinde onu uyarmak, medenice onun yaptığı davranışın sizdeki etkilerini ifade etmek, iletişim yoluyla bir orta nokta bulmaya çalışmak. Eğer olmuyorsa da tabii o zaman yine bir adım mümkün. Onu hayatınızdan çıkartmak gibi, belki onunla olan bağları zayıflatmak ki belki bu da onda bir farkındalık yaratabilir. Ama her zaman dediğim gibi yapılacak her zaman bir şey var hayatta. Her bize meydan okuyan duruma karşı yapabileceklerimiz var. Bencil insanlara karşı da böyle bir stratejiyle onlarla ortak bir noktaya gelmeyi deneyebiliriz.